TOBB ETÜ. Burada yarının liderleri, bilim insanları, sanatçı, araştırmacı ve girişimciler yetişir. Burası TOBB ETÜ. Gücünü bir milyon beş yüz bin üyesiyle Türk iş dünyasının en büyük çatı örgütü olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden alır. Burada uluslararası rekabete hazır bireyler geleceğe hazırlanır. Merkezi konumdaki kampüsü, donanımlı eğitim ortamı ve güçlü akademik kadrosuyla burada üstün başarılara imza atılır. Özgün ortak eğitim modeliyle öğrenciler iş dünyasına rakiplerinden önce adım atar, yurt içi ve yurt dışı iş deneyimi edinir. Uluslararası standartlarda İngilizce eğitimi alır ve her bölümde ikinci bir yabancı dil öğrenir. Burası TOBB ETÜ. Fen Edebiyat Fakültesi ile burada başarılı temel bilimciler, uygulamalı bilimlere zemin hazırlar. Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nde genç yetenekler sektöre hazırlanır, çizgi ötesini hedefleyen tasarımcılar ve mimarlar geleceğin estetik çizgisini belirler. Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen modüler eğitim sistemiyle Hukuk Fakültesi'nde öğrenciler ilgi alanlarına göre uzmanlaşır, yetkin hukukçular olarak yetişir. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde iş dünyasının ihtiyacı olan çizgide geleceğe hazırlanır, ekonomiye yön veren girişimciler olurlar. Burası TOBB ETÜ. Mühendislik Fakültesi ile güncel teknolojiyi geliştiren ve sektörün ihtiyacı olan nitelikli iş gücü burada yetişir. TOBB ETÜ Tıp Fakültesi en iyi teknolojik altyapı ve modern tıp eğitimiyle hekimler yetiştirir.
Burada yabancı dil, modern sınıflarda yetkin öğretim elemanlarıyla en ileri düzeyde öğrenilir. Burası TOBB ETÜ. Öğrenciler burada sadece kendi anadallarında değil, ikinci bir anadal ve yan dallarda da eğitim alır. Burası TOBB ETÜ. Burada öğrenciler sahip oldukları sosyal imkanlarla hayatın her alanını tanıma şansı yakalar. Burası TOBB ETÜ. Burada güçlü bir mühendislik eğitiminin göstergesi olan teknoloji merkezinde eğitim ve araştırma laboratuvarları, stüdyo ve tasarım atölyeleriyle mühendislik alanında faaliyet gösteren araştırma merkezleri yer alır. Burada araştırma merkezleriyle strateji üretilir, ileri düzeyde bilimsel ve akademik çalışmalar gerçekleştirilir. Burası TOBB ETÜ. Yüksek lisans programlarında lider yöneticiler, ekonomistler, yeni buluşlara imza atan araştırmacılar güçlü akademik kadroların tecrübelerinden yararlanır, bilimle donanır. Burada zengin bilgi kaynaklarıyla donatılmış kütüphaneleriyle basılı ve elektronik kaynaklara kolayca erişilir. Öğrenci topluluklarıyla kültür, sanat ve sporda öğrencilerini destekler, altyapı ve bütçe sağlar. Geçmişten aldığı güçle geleceğe koşan, başarıya odaklı, yenilikçi bir eğitim kurumu. Burası bilim ve iş dünyasına açılan kapıları aralar. Burası TOBB ETÜ. İdeallerinize hazırlanırken yanınızda.
Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Tercihlerin son gününe kadar canlı yayınlarımıza devam etmekteyiz. E, bugünkü yayın konuğumuz e, Roketsan firmasından e, İnsan Kaynakları Yetenek Yönetimi Yöneticisi Nazlı Muharremoğlu olacak. Nazlı Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, aynı zamanda mezunumuz, e, TOBB ETÜ mezunu e, Berk Aydın da bizimle olacak. Berk Bey, hoş geldiniz.
E, Nazlı Hanım, öncelikle e, sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
E, tabii ki aslında ben de bundan on yedi yıl önce e, o sıralarda şu anki öğrenci arkadaşlarımızla, aslında yeni mezun arkadaşlarımızla aynı heyecanı taşıyan biriydim. E, on yedi yıldır insan kaynakları alanında çalışıyorum. Aslında okuldan e, mezun olduğumdan beri bu alana baş koymuş durumdayım. Bizim zamanımızda o zaman TOBB ETÜ Üniversitesi yoktu. Ben ODTÜ Sosyoloji Bölümü mezunuyum ve akabinde yine ODTÜ'de insan kaynakları alanında yüksek lisans programını tamamladım.
Hı hı.
Ve bahsettiğim gibi aslında yetenek yönetiminin içerisinde uzun süredir yer alıyorum. Roketsan'da da şu anda yetenek yönetimini ekip arkadaşlarımla birlikte elimizden geldiğince ülkemize, milli savunmaya yeni yetenekler kazandırmak üzere devam ediyoruz. Bunları söyleyebiliriz.
E, Nazlı Hanım, e, teşekkür ederim. E, öncelikle bu değerli vaktinizi e, bize ayırdığınız için de çok sağ olun. E, bu hani vakit bizim için çok önemli çünkü e, aday öğrenciler, ailelerimiz hani çok bu konuda telaşlılar, açıkçası merak ediyorlar. Hani hangi firmalarla anlaşmamız var, işbirliğimiz var. E, bu ortak eğitim sürecini merak eden e, bir sürü e, adayımız var. E, Roketsan da bizim anlaşmalı olduğumuz firmalardan bir tanesi. Türkiye'nin gerçekten en lider firmalarından e, biri diyebiliriz. E, siz bu ortak eğitimimizi çok iyi gözlemleyen birisiniz. Bu ortak eğitim programımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, aslında şöyle bahsettiğiniz gibi e, biz bu ortak eğitim programı, öncelikle biz de çok teşekkür ederiz böylesine hani bir platformlarda platformda sizlerle birlikte bir araya geldiğimiz için biz de çok mutluyuz. Şimdi Roketsan olarak biz e, aslında ortak eğitim programının kurulduğu ilk yıldan beri bu program içerisinde yer alıyoruz. iki bin altı yılından bu yana oldukça uzun süredir güzel bir işbirliğimiz var.
Hı hı.
E, Baktığımız zaman bu stajyerlerimizin aslında iş hayatını tanımaları, meslekleriyle ilgili alanda tecrübe kazanmaları gerçekten çok kıymetli. Toplamda biz şu an baktığımızda yaklaşık iki yüz yetmiş altı tane öğrenciye bir fiil staj imkanı sağlamışız, birlikte çalışmışız ve sonrasında da bu öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu şu an Roketsan bünyesinde çalışıyorlar. Roketsan olarak insan kaynakları ve akademi direktörlüğümüz bünyesinde en değerli sermayemizin insan kaynağı olduğu inancıyla stratejik insan kaynakları yönetimiyle hareket ediyoruz biz. Şirketimiz vizyonumuz çerçevesinde ülkemizin geleceği için inovasyon odaklı, çevik, geleceğin teknolojilerini şekillendiren, yine değişim yönetimini en iyi şekilde gerçekleştirebilen takımlar oluşturmak, geleceğin liderlerini yetiştirmek ve bünyemize kazandırmak aslında en önemli hedeflerimizden bir tanesi.
Bu doğrultuda vatan savunmasında kritik roller üstlenen, yarının dünyasında, alanında aslında teknolojiyle şekillendir, teknolojiyi şekillendirmeyi hedefleyen bir şirket olarak bu anlamda milli savunmaya önemli katkılarda bulunacak olan genç yeteneklerle bir araya gelmek aslında en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Ve sürekli hani bu anlamda çeşitli platformlarda yetenekleri bünyemize kazandırmaya çalışıyoruz. Bunlardan bizim için en önemlisinden bir tanesi de ortak eğitim programı, üniversiteniz bünyesinde yürütülen. Lisans bölümlerinde okurken öğrencilerin iş hayatını deneyimleme şansı bulmaları gerçekten onlar için çok büyük bir fırsat. Keşke şu an hani bir, bir çok üniversitede hani bu program uygulansa. Çünkü öğrencilerimiz aslında üniversitede okurken hem iş hayatını gözlemleme hem meslekleriyle çalışmak istedikleri alanlarla ilgili bilgi sahibi olmaya çok yaklaşıyorlar ve bu onlar için büyük bir fırsat. Bizim açısı, bizim açımızdan da aslında daha lisans döneminde bu yetenekleri keşfetmek, onlarla birlikte çalışmaya başlamak bizim için de çok önemli. Yani bu şekilde özetleyebiliriz. Bizim için çok şey ifade ediyor ortak eğitim programımız.
Çok teşekkür ederim. Ee, üniversitemizden mezun Berk e, Aydın da orada çalışıyor şu anda. Berk, e, bize bu süreci bir anlatır mısın? Ortak eğitim süreci nasıldı? E, ne zaman işe başladın? Ne zaman Roketsan'a geçtin? E, Roketsan e, ortak eğitim yapmış mıydın daha önce Roketsan'da? Bunu bize biraz anlatır mısın?
Ee, ben ikinci ve üçüncü ortak eğitimimi Roketsan'da gerçekleştirdim. Ee, iki bin on dokuz, e, iki bin on sekiz yılının Ocak ayında e, ilk ortak eğitime buraya geldim. Ee, biliyorsunuz ortak eğitimimiz üç buçuk ay gibi bir süre olduğu için e, burada e, kısa dönem stajlara göre kendimizi gösterme, çabalarımızı gösterme fırsatımız daha fazla oluyor. Ee, ben de e, yöneticilerimin takdiriyle yeterli çabayı gösterdim ki üçüncü stajımda da e, ve aday mühendislik işlemlerimi başlatarak da e, bir e, üçüncü staj programına kabul edildim buraya. Yani ikinci ve üçüncü stajımı Roketsan'da yaptım.
Hı hı.
E, ardından e, bir dönem okulum kalmıştı. E, düzenli öğrenci olarak giderseniz e, bu şekilde oluyor. Son stajınızdan sonra bir dönem okulunuz kalıyor. Bu bir, bir dönemlik kısımda da aday mühendis olarak devam ettim. Yani iki bin on sekiz Ocak ayında e, stajyer olarak başladığım bu maceraya iki bin on dokuzun Haziran ayında e, kadroya geçerek, mühendis kadrosuna geçerek devam ettim. iki bin on dokuz Haziran'dan itibaren de e, iki yıldan biraz daha fazla oldu. E, çalışmaya devam etmekteyim.
Hı hı. Ee, Berk, genelde şöyle bir soru soruluyor adaylardan. Ee, üniversitemizde mühendislik zor mudur? Bu okul sürecinden kısaca bahseder misin? Hani çok zorlandığın, hani ay bıktım veya hani dediğin bir zaman oldu mu? Yoksa hani senin için bu süreç ilgili olduğun için kolay mıydı? Bize biraz anlatır mısın o süreci?
Aslında e, iki dediğinizde de oldu. Yani ben e, mühendisliğe, özellikle makine mühendisliğine çok ilgi duyuyordum.
Hı hı.
E, bu sebeple e, ders açısından e, severek çalıştığım için e, daha rahat ettiğimi söyleyebilirim. Ama tabii ki de e, üç dönem olması, e, okulumuzun üç dönem olması, yani yazın da okuyor olmamız, işte e, tatillerimizin yaklaşık iki üç hafta olması sadece dönem arasında, bu bazen e, bunaltabiliyordu. Özellikle yazın sıcağında e, okula gelmek, ders çalışmak zordu. Ama aslında e, bunun faydasını ilerleyen zamanlarda fark ettim. E, başka okullardaki gibi e, üç dört ay e, dönem arası ve e, yaz tatilimiz e, olabilirdi, yoktu. E, ama işe başlayınca da olmayacak o tatil.
Evet.
E, mühendislere devletin verdiği hak on dört gün e, yeni başlayanlara. E, şirketimiz de sağ olsun e, bazı haklar veriyor. Yılda maksimum üç hafta gibi bir tatil süreniz oluyor aslında çalışıyorken. E, ben bunu zaten üniversitede okurken de yaşamıştım.
Hı hı.
O yüzden bir zorluk yaşamadım.
Evet, alışkınsın, doğru.
E, sonradan fark ettim. Aynen ona bu duruma alıştığımı sonradan fark ettim. E, bu da aslında e, okulun bana kazandırdığı güzel şeylerden biri. Bir de arkadaş, e, güzel arkadaşlıklar kurunca böyle e, okul zamanında da sıkılmanıza, üzülmenize, bunalmanıza gerek kalmıyor. Her şeyi beraber e, götürüyorsunuz zaten.
Hı hı. Teşekkür ederim. Nazlı Hanım, size soralım. Berk'le de konuştuk şimdi. Ee, siz mezunlarımızdan, öğrencilerimizden memnun musunuz? Yani onlar ortak eğitime geldiğinde, hani Berk şu anda burada yayında ama hani söyleyebilirsiniz. Samimi bir ortam, sohbet ediyoruz. Hani nelerle karşılaşıyorsunuz öğrencilerimiz geldiğinde mezunlarımızla? Hani, e, bir farkları var mı veya hani açıkçası bunu merak ediyoruz.
Ee, şöyle, Berk de evet bizim aslında genç yeteneklerimizden bir tanesi, şirketimize kazandırdığımız çok başarılı bir arkadaşımız. Elbette ki çok memnunuz. Çünkü ortak eğitim programı kapsamında öğrenciler şirketimizde staj yapma fırsatı elde ediyorlar. Aslında bu staj süresi, staj demek doğru değil çünkü gerçekten bizim stajyer arkadaşlarımız bir fiil Roketsan'ın projelerinde çalışmaya başlıyorlar. Süre çünkü üç buçuk ay gerçekten çok ciddi bir süre.
Hı hı.
Ve biz e, stajyerlerimizi seçerken öncelikle bu ortak eğitim kapsamında e, başvurular geldikten sonra onlarla bir fiil aslında mülakatlar gerçekleştiriyoruz. Bu mülakatlar sonucunda seçtiğimiz öğrencilerimizi staja alıyoruz ve onlar kendi çalışmak istedikleri alanlarda Roketsan bünyesindeki projelerde çalışmaya başlıyorlar.
E, tabii Berk'in de biraz önce bahsettiği gibi staj dönemi sonunda performanslarından memnun kaldığımız ve Roketsan'da devam etmek isteyen artık son sınıfa da geçmiş arkadaşlarımızı aday mühendislik programı çerçevesinde değerlendirebiliyoruz. E, onlarda da e, ders dönemlerinde de en az bir gün Roketsan'a gelerek part-time part-time çalışmaya devam ediyor bu arkadaşlarımız. Daha sonrasında ders döneminde part-time devam ediyor. Sonrasında yine aday mühendisliği devam ederken e, ikinci dönemleri geldiğinde yine stajlarını ve aday mühendisliklerini aynı anda Roketsan'da gerçekleştirebiliyorlar. Çünkü bizim e, aday mühendis programımız gerçekten hani bu anlamda son sınıf öğrencilerine yönelik bir program ve bir fiil Roketsan'da e, yarı zamanlı olarak çalışma fırsatı yakalıyor bütün öğrencilerimiz. Haftada en az bir gün. Ders programlarına göre bu sayıyı arttırabilirler. Dolayısıyla Berk de bu arkadaşlarımızdan bir tanesi. Daha sonrasında da bu arkadaşlarımız mezun oldukları zaman yine aynı şekilde Roketsan'da kadroya geçerek mühendis kadrosuna aynı şekilde devam ediyorlar. Hani bu anlamda biz çok memnunuz. Bu şekilde çalışan çok sayıda arkadaşımız da var. Hatta çoğunluğu hep staj döneminde başlayıp aynen bu şekilde aday mühendislik sonrasında mühendislik şeklinde şu anda da devam ediyorlar.
Ee, Berk, sana şöyle bir soru sorayım o zaman. Çünkü aynı zamanda yayını izlerken, e, sorular da geliyor. Aynı şekilde yayın, e, yayını yüklediğimiz takdirde altına yine yorumlar da gelebilecek. Biz onlara aynı şekilde yine geri dönüş de sağlayacağız.
Hı hı.
E, şu an, e, yeni bir aday olsan tekrar TOBB ETÜ'yü tercih eder misin? Hani buna ne diyebilirsin?
E, kesinlikle tercih ederdim. E, yeniden e, üniversite seçimi.
Yani avantajlarını gördün mü? Hani sana avantajı dokunduğu noktalar nelerdir? Hani okuldayken işte dili çok merak ediyorlar. İşte, e, ben okuldan aldığım, e, dille daha sonra mezun olduğumda, e, işte yurt dışına gidebilir miyim? Bunları da aynı şekilde soruyorlar.
Ben TOBB ETÜ'yü yazarken eee, işte kağıt üzerindeki verilere bakıyorsunuz. E, kaçıncı sırayla alıyor, ne yapıyor, işte başarısı ne. Eee iki şeyden etkilenmiştim. Bir tanesi bu staj sistemi, e, diğeri de mezun olan öğrencilerin işe girme oranı.
Hı hı.
E, şu an ben ve benim arkadaşlarım, e, bütün mezun olan arkadaşlar iki yıl önce e, hepsi işe girdiler. Hepsi çok güzel yerlerdeler. E, yurt dışına gidecek olanlar var. Hatta birkaç tanesi gitti. Şu an Amerika'da doktora eğitimini e, alan arkadaşım var.
Hı hı.
İşte Hollanda tarafına giden arkadaşım var. E, ya bu e, aslında e, okula yani okula çok bağlı bir şey. Tabii ki okulun verdiği eğitime. Okulun verdiği eğitim e, size bunları yapacak e, seviyede eğitimi veriyor. Ancak e, tabii ki de e, zorla e, sizin kafanıza bu bilgileri sokmaz. E, siz de gerekli emeği verirseniz e, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Hiçbir problem olacağını zannetmiyorum.
Doğru. Teşekkür ederiz. Ee, Nazlı Hanım, e, Roketsan firmasının insan kaynakları yöneticisi olarak e, bizim öğrencilerimize, mezunlarımıza dan bir hani beklentiniz var mıdır veya bir öneriniz var mıdır?
Hı hı. Ee, şöyle tabii aslında çok güzel bir e, hayata adım atıyorlar. Biz Roketsan olarak şirketimizin değerleriyle ve vizyonuyla örtüşen başarı odaklılık, işte etkin iletişim, takım çalışması, kalite odaklılık olan temel yetkinliklerimizi aslında baz alıyoruz ve potansiyel çalışma arkadaşlarımızdan bu yetkinliklere sahip olmalarını bekliyoruz. E, bunun dışında tabii bu temel yetkinliklerin dışında da fonksiyonel yetkinlikler aslında çalışmak istedikleri alanlar bazında ayrışacak. Yani daha okul döneminden mesela işte tasarım mühendisi olarak değerlendirdiğimiz bir adayla örnek verecek olursak bu adaylarımızda işte araştırma yapmaya yatkınlık, farklı açılardan bakabilme, çeşitli yaratıcılık becerilerine sahip olma gibi fonksiyonel yetkinlikler beklentilerimiz var. Ama işte bunun dışında ilgili alanlarda aslında bizim öğrencilerden beklediğimiz daha lisans döneminde kendilerini geliştirmeleri, stajlar yapmaları, bunun dışında birçok projelerde yer almaları, bunlar gerek okuldaki hocaların projeleri olabilir, gerekse gönüllü olarak firmaların yine okullarla yapmış olduğu projelerin içerisinde yer almak olabilir. Bu şekilde hem kendilerini geliştirmek yetkinlikler anlamında hem de bu staj ve projelerde çalışarak aslında bir nevi iş tecrübesine sahip olmak onların işte gelişimlerine çok büyük katkı sağlayacaktır. Bu alanda yine kendi çalışmak istedikleri alanlarda bir takım eğitimlere katılmak, sertifikaları almak da aslında mezun oldukları zaman diğer birçok adaydan ön plana çıkmalarına sebep olacaktır.
Ee, yani şöyle aslında diyebilir miyiz? Yani üniversitemiz mezunlarını tercih etme nedeniniz nedir diye bir soru soracaktım size. Hani TOBB ETÜ burada bir fark yaratır mı?
Ha.
Hani TOBB ETÜ mezunu olması, orada ortak eğitim ya- yapmış olması, onun orada hani e, bir işe hakim olması, orada vakit geçirmiş olması işe alımda etkili midir sizce?
Hı hı. E, tabii ki de çok etkili. Çünkü biz zaten bu öğrencilerimiz staj yaparlarken biz aslında onları gözlemleme fırsatı